Ah yaktık şu mübarek vatanın her yerini. Saçtık eflâke kadar dudunu, ateşlerini. Kapadı gözde olanlar çıkacak gözlerini. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Kendimizden neden olduk bu kadar meyus? Gidelim dâdına Allah için ehli namus. Sönüyor şem’-i emel işte kırıldı fanus. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Vardı ta Kabe'ye zemzem gibi hûnâb akıyor. Yerdeki hûn-i şehîdanı bu hasret yakıyor. Yine erbâb-ı hevâ seyrine çıkmış bakıyor. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Serilip hâk-i hakarette vatan can veriyor. Yetişin son nefesimdir gelin imdada diyor. Sevgili validemiz, anacığım akibet elden gidiyor. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Bu vatandır dağıtan alemi ilmü edebi. Bundadır Beyt-i Haram, Mescid-i Aksâ-yı Nebi. Ne bela çektik ise hep bu vatandır sebebi. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Vatanı çiğnedi geçti vatanın ağyarı. Merhamet kaldı sana iki cihan hünkârı. Gidiyor sevgili Kur'an'ı hıfzet bari. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Düşünün ruzu zuhurundaki şanlı demini, doldururken şühedası bu fena alemini, tutacak bir çocuğu kalmadı mı matemi, vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Beslemişken bu kadar ademi ihsanı ile, gitti bir çare vatan ağlayarak şanı ile, yaz bu mersiyeyi taşa şüheda kanı ile, vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Silmedik bunca yetimin gözünün yaşlarını, taşa topraklara sürdük o güzel başlarını, vatanın bağrına vurduk vatanın taşlarını, vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Bir zaman alemi ikballe sultan olduk, cami-i alem idik, şimdi perişan olduk. Ah bir kan içenin keyfine kurban olduk, vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Vatanın nekbetine derdine can mı dayanır? Düşmanın görse gözü yare gibi kan boşanır. Bu kadar zulümden insan değil iblis utanır. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Gidiyor ahirete ah ederek şanlı vatan, yalnız kaldı teselli bize bir pare kefen. Hıfzı uğrunda denizler gibi kan dökülmüş iken, vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. İt kurbanı mıdır kestiğimiz kurbanlar? Kabe'yi yıkmak için mi dökülür hep kanlar? Müslümanım diyene rahmediyor şeytanlar. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini.
Hûn-ı masumi şühedâyı görün çıktı dize. Bakın Allah için insaf ile tarihimize. Bu hakaret bu eza layık olur muydu bize? Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Yalnız bir küçücük kızlar imiş evladı. Onların kanı idi girye-i istimdadı. Girmedi ah kulağına yine feryadı. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Ey vatan genç idin, eyvah tükendin bittin. Bizi hainlere, namertlere muhtaç ettin. Bunca öksüzlerini kimlere koydun gittin. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Bu felaket yakışır mı yüreği dağlılara? Hançeri zulm vurulur mu bu eli bağlılara? Tepelettin bizi ya Rab kara dağlılara. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Eyledik kesbimize hep vatanı sermaye. Biz bu hizmetle mi geldik bu fena dünyaya? Yüzümüz kalmadı Allah'a istidaye. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. İşte can verdi vatan dinine, hürriyetine. Buyurun kanlı musallaya huda hürmetine. Hakka karşı duralım er kişi niyetine. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Kimdir iclalini tekbirini ayin edecek? Kabirde dininin adası mı telkin edecek? Şu mübarek vatanı kalmadı tekfin edecek. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Ne mürüvvet dile bizden ne vefa ümidit. Ey vatan yarelerin tiftiğini kendin dit. Göğsünü bağrını aç mahkeme-i mahşere git. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Vatan evladına Voskov gibi rahmetmediler. Hastaya bakmadılar, yareliye gitmediler. Dittiler etlerini, tiftiğini ditmediler. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Var iken meşverette milletin istidadı, kime verdi bakınız devleti istibdadı. İşte tahkir ediyor makberi ecradı, vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Bulunaydı seni bizler gibi üç tane seven, yüzüne bakmaya da kast edemezdi düşman. Etini beslediğin halk yedi ah vatan, vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Vatanın cevheri namusunu biz mi satalım? Ne reva böyle cehalet döşeğinde yatalım? Halika karşı duracak kimseye taş mı atalım? Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Doymadık gözlerimiz kan ile olsun dolsun. Babalar ağlaya dursun, analar saç yolsun. Yüzümüz yerde sürünsün, başımız taş olsun. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini.
Vatanın yareledi sinesini düşman eli, girye-i matem imiş talimiz ta ezeli, Kerbela'da dökülen hûn-ı şehidan ali, vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Vatan eyvah hakir oldu, perişan oldu, düşman İstanbul'a girdi, bu dahi şan oldu, memesinden dökülen süt yerine kan oldu, vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Böyle masum ölenin kabri kılıçla açılır, kabrin üstündeki taştan bile kanlar saçılır. Böyle kanlar saçılırken ne yürekler kaçılır. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Ey vatan hasretini iyiydi visal eyle bize, bari rüyada görün arz-ı cemal eyle bize, sütünü nimetini gayri helal eyle bize, vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini.